Muhalefetin sert tepki gösterdiği iç güvenlik paketinin görüşmelerinin yarın Meclis Genel Kurulu'nda başlayacağı açıklanmıştı. Ancak akşam saatlerinde sürpriz bir gelişme oldu ve tasarının görüşmeleri bir hafta daha ertelendi. Konuyla ilgili mecliste basın toplantısı düzenleyen CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamzaçebi düzenlemenin iç barışa dinamit koymak anlamına geldiğini söyledi.
İç güvenlik yasası değil, iç barışın altına tahrip kalıbı koyma yasası. Milleti birbirine düşürme yasası.
CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamzaçebi, iç güvenlik paketi için bunları söyledi. Mecliste basın toplantısı düzenleyen Hamzaçebi, geçen hafta görüşüleceği açıklanan tasarının bu haftaya bırakılmasının nedenini açıkladı.
Geçen hafta yasanın görüşülmemesinin gerekçesi Genelkurmay'ın bu yasaya ilişkin itirazları, eleştirileridir. Bu düzenlemenin tek nedeni MİT tırlarının yakalanması, savcılar tarafından aranmaya çalışılmasıdır. Tırların içerisindeki mühimmatın, tankların, topların, her neyse silahın, savaş malzemelerinin tespit edilme korkusu jandarmaya yönelik buradaki düzenlemelerin temel gerekçesidir.
AKP'nin Türkiye'nin Baas Partisi haline geldiğini ifade eden Hamzaçebi, tasarının geri çekilmesini istedi.
AKP artık Türkiye'nin bağısıdır. Bu hükümet Türkiye'nin bağısıdır. Ben Sayın Başbakan'a çağrı yapıyorum. Bu yasayı geri çekin. Bu yasa Türkiye'de seçime doğru insanları sokağa dökecek olan yasadır. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak iç tüzüğün bize verdiği bütün hakları kullanacağız. Amacımız yasayı değiştirmektir. Düzeltilecek bir yanı yoktur aslında. Bu yasanın geri çekilmesini sağlamaktır.
Hamzaçebi, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın milletvekili adayı olmak için istifa etmesine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen olumlu bakmıyorum sözlerini de değerlendirdi.
Sayın Davutoğlu'na itibar kazandırma operasyonudur. Güya Sayın Davutoğlu bu kararı verdi. O Sayın Erdoğan'a rağmen Fidan'ı aday yapıyor izlenimini vermek istiyorlar. Gerçekte hiçbir ilgisi yoktur. Herkesin bilgisi dahilindedir. MİT müsteşarı siyasete giriyorsa Cumhurbaşkanı'ndan habersiz girmesi, ona rağmen girmesi mümkün değildir.
Peşmerge lideri Mesut Barzani'nin terörist başı Öcalan'la mektuplaştığını açıklaması da Hamzaçebi'ye soruldu.
Ve hükümet herhalde bir açıklama yapacaktır. Ben bu mektuplaşmanın hükümetin bilgisi olmaksızın gerçekleştiğini düşünmüyorum. Onların da bilgisi ve onayı dahilinde bu mektuplaşma yapılıyordur. Bunların hepsi elbette seçime kadar ortaya çıkacaktır. Ben hükümeti bu konuda açıklama yapmaya davet ediyorum. Yapmasalar da bu gerçekler tıpkı Oslo mutabakatı gibi bir gün milletin göz önüne serilecek.